Evet, gele- gelecek hafta ne kutlayacağız? Diriliş Bayramı. Diriliş ne demek? Dirilmesi. Peki bu vaat Tanrı ne zaman verdi? Çok önce. Ta yaratılıştan beri Tanrı'nın planında ve en üst nokta e, Tanrı'nın biricik oğlu İsa Mesih'in ölüm, ölmesi ve dirilmesi. Ölümüyle biz onun ölümüne, dirilişiyle de onun dirilişine ortak olmuş oluyoruz o zaman. Evet, o zaman Tanrı sadakatinden hiç geri durmadı, değil mi? En ufak bir sapma olmadı ve sadakatinin bir göstergesidir bir anlamda da. Şimdi Yeremya'nın ağıtları üç, yirmi iki yirmi üç ayetinde şöyle diyor. Rabbin sevgisi hiç tükenmez. Merhameti asla son bulmaz. Her sabah tazelenir onlar, sadakatin büyüktür. Bu sözleri söyleyen Yeremya'nın çektiği sıkıntılarını anlatan ayetlerden bir bölüm okuyalım şimdi. Yeremya otuz yedi, on beş ve otuz sekiz, altıya kadar. Yeremya'ya öfkelenen önderler onu dövdürtüp tutuk evine çevirdikleri yazman Yonatan'ın evine kapattılar. Böylece bodrumda bir hücreye kapatılan Yeremya uzun süre orada kaldı. Sonra kral Sidkiya Yeremya'yı sarayına getirtti. Orada kendisine gizlice Rab'den bir söz var mı diye sordu. Evet diye yanıtladı Yeremya. Babil kralının eline verileceksin. Sonra kral Sidkiya'ya şöyle dedi. Sana, görevlilerine ve bu halka karşı ne günah işledim ki beni tutuk evine kapattınız? Babil kralı sana da bu ülkeye de saldırmayacak diyen peygamberlerin hani nerede? Şimdi lütfen beni dinle. Ey efendim kral, lütfen dileğimi kabul et. Beni yazman Yonatan'ın evine geri gönderme. Orada ölmek istemiyorum. Bunun üzerine kral Sidkiya Yeremya'nın muhafız avlusuna kapatılmasını, kentteki ekmek bitene kadar her gün fırıncılar sokağından kendisine bir ekmek verilmesini buyurdu. Böylece Yeremya muhafız avlusunda kaldı. Mattanoğlu Şafatya, Paşhuroğlu Gedalya, Şelemya oğlu Yehukal ve Malkiya oğlu Paşhur, Yeremya'nın halka söylediği şu sözleri duydular.
Rab diyor ki, bu kentte kalan kılıçtan, kıtlıktan, salgından ölecek, Kildanilere gidense sağ kalacak, canını kurtarıp yaşayacak. Rab diyor ki, bu kent kesinlikle Babil kralının ordusuna teslim edilecek, Babil kralı onu ele geçirecek. Önderler krala, bu adam öldürülmeli dediler. Çünkü söylediği bu sözlerle kentte kalan askerlerin ve halkın cesaretini kırıyor. Bu adam halkın yararını değil, zararını istiyor. Kral Sidkiya, işte o sizin elinizde diye yanıtladı. Kral size engel olmaz ki. Böylece Yeremya'yı alıp kralın oğlu Malkiya'nın muhafız avlusundaki sarnıcına halatlarla sarkıtarak indirdiler. Sarnıçta su yoktu, yalnız çamur vardı. Yeremya çamura battı. Evet, Yeremya tutuk evine girdi. İçi çamur dolu sarnıca attılar. İftiralara uğradı, insanlar ona tükürüp dövdüler ve onunla alay ettiler. Bütün bunlara rağmen Yeremya'nın bildiği en önemli şey Rabbin sadakatiydi. Rabbin sadık olduğunu biliyordu. Ama aynı zamanda başına gelecekleri bildiği halde kendisi de Rab'be sadık kaldı. Başına gelecekleri tutuklanmasına, işkencelere, çamura batırılmasına, kuyuya indirilmesine rağmen Rabbin sadık kaldığını bilerek kendisi de Rab'be sadık kaldı. Ve Tanrı'dan işittiği sözü söylemekten çekinmedi. Dediği gibi diğerleri sana hoş sözler söyledi. Hani onlar nerede? Kentin önderleri kendisini ölüme teslim edeceklerini bile bile doğruyu söylemekten geri durmadı. Kralın işitmek istediği söz yerine Tanrı'nın söylediği sözü söylemekten çekinmedi. Bu kent kesinlikle Babil kralının ordusuna teslim edilecek, Babil kralı onu ele geçirecek. Önderler ise krala bu adam öldürülmeli. Çünkü söylediği bu sözlerle kentte kalan askerlerin ve halkın cesaretini kırıyor. Bu adam halkın yararını değil, zararını istiyor dediler. Yeremya başına gelecekleri bile bile gerçeği söylemekten çekinmedi. Rab ona nasıl sadık kaldıysa Yeremya da Rab'be sadık kaldı. Davut, Daniel, Pavlus ve daha onlar gibi birçok kişi, bütün bu insanlar Tanrı'nın ne kadar sadık olduğunu keşfettiler ve Rabbin sadakatini yaşadılar ve onlar da Rab'be başına ne gelirse gelsin sadık kaldılar.
Rab sadece onlara mı, onlara karşı mı sadık kaldı? Hayır, kesinlikle. Rab sadıktır. İbraniler on üç sekiz. İsa Mesih dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır diyor. Günümüzde de ona inananlar Rabbin sadakatini görebilirler. Günümüzde de ona inanıyorsanız Rabbin sadakatini çok net görebilirsiniz. Gerçekten Rab hepimize bunu öğretmek istiyor ve ben de sizi bugün teşvik etmek istiyorum. Yasanın tekrarı yedi, altı, dokuzda şöyle diyor. Siz Tanrınız Rab için kutsal bir halksınız. Tanrınız Rab öz halkı olmanız için yeryüzündeki bütün halkların arasından sizi seçti. Rabbin sizi sevmesinin ve seçmesinin nedeni öbür halklardan daha kalabalık olduğunuzdan değil, siz sayıca öbür halklardan azdınız. Rab size sevgisini göstermek ve atalarınıza ant içerek verdiği sözü yerine getirmek için güçlü eliyle sizi Mısır'dan çıkardı. Köle olduğunuz ülkeden Mısır Firavun'un elinden sizi kurtardı. Tanrınız Rabbin Tanrı olduğunu bilin. O güvenilir Tanrı'dır. Kendisini sevenlerin, buyruklarına uyanların birinci kuşağına kadar, bininci, bininci kuşağına kadar antlaşmasına bağlı kalır. Bininci kuşağına kadar diyor. Yani burada bir sonsuzluk söz konusudur. Evet, o gün Mısır'dan kendi halkını köle olarak elinde tutan Mısır'dan kendi halkını çıkardı. Bugün onun halkı kim? Sizlersiniz. Ona kendini teslim eden kişiler. Onun halkı olmayı kabul etmiş olan kişiler. O zaman kesinlikle sadık bir Tanrı'ya iman ettiğinizi bilerek sadık bir şekilde dimdik, başınıza ne gelirse gelsin dimdik ayakta durmayı öğrenmemiz lazım. Evet, bizim tanıdığımız Rab gerçekten böyle bir Rab'dir. Kendisini sevenlerin, buyruklarına uyanların bininci kuşağına kadar antlaşmasına bağlı kalır. Ne büyük lütuf değil mi? Rab bizi çağırıyor ve sadece çağırmakla kalmıyor, bizleri çağırdığı çağrısında da tutuyor ve kullanıyor ve çağrısını pekiştiriyor. Tanrı'nın ant içmesine ihtiyacı var mı? Yok. Yalan söylemez ki ant içsin. Sadakatsizlik yapmaz ki ant içsin. Ama yapıyor. Neden? Çünkü insanı çok seviyor.
İnansınlar, emin olsunlar diye ant içiyor. Antlaşma yapıyor. Emin olmamız için. Çünkü biz zayıfız. İnsanlar zayıf. Acaba bir şeye düştüğünde, bir sıkıntıya düştüğünde acaba Tanrı beni görüyor mu? Tanrı benimle mi? Tanrı var mı yok mu diye sorgulamaya giriyoruz zayıflığımızdan dolayı. Onun için Tanrı ihtiyacı olmadığı halde ant içiyor. Neden? Çünkü güven içinde olalım diye. Birinci Korintliler iki dokuzda şöyle diyor. Tanrı'nın kendisini sevenler için hazırladıklarını hiçbir göz görmedi, hiçbir kulak duymadı ve hiçbir insan yüreği kavramadı. Evet, onu kavramamız çok zor. Bir gün tam olarak kavrayacağız onun yanına gittiğimiz zaman. Gerçek olan şey şudur. Rab sözüne kesinlikle sadıktır. Rab size özel olarak sadakatini nasıl gösterdi? Tanıklık vermek ister misiniz? Vermek isterseniz bu vaazın sonunda bir fırsat olur. Rabbin sadakatini geçen hafta Zeynep'ten bir tanıklık aldık. Ama gerçekten Rabbin sadakatini günlük hayatımızda çok net, açık görebiliriz. Evet, bugün bu videoyu izleyen kişiler de, onları da teşvik etmek istiyorum. Sizler de hatırlayın. Rab size özel olarak sadakatini nasıl gösterdi? Kesinlikle gösterdi. Gördük mü sadece? Görmeyi, bakmayı, görmeyi, duymayı öğrenmemiz lazım. Evet, Rab sözüne sadıktır. Ama Rab bizi de sadık ve güvenilir yapmak istiyor. Kendisi gibi yapmak istiyor. Çünkü kendi benzerliğinde yarattı. Yaratılışta okuyoruz. Kendi benzerliğinde yarattı. O zaman onun gibi olmamızı istiyor. Bizim de aynen onun gibi sadık kalmamızı istiyor. Galatyalılar beş, yirmi iki yirmi üç Tanrı'nın bizim hayatımıza yapmak istediği şeylerden bahsediyor. Bunlardan birisi de bağlılık, yani sadakat. Rabbin kendisi sadık ve güvenilir olduğu gibi bunu bizim hayatımızda da görmek istiyor. Her insanın hayatında bunu görmek istiyor. yirmi iki yirmi üç Galatyalılar. Ruhun meyvesi ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bunlar sıradan şeyler değil. Tanrı'nın kendi karakteridir. Tanrı'nın karakteridir. Sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetim. Tanrı'nın karakteridir ve aynı karaktere bizlerin de sahip olmamızı istiyor.
Birinci Korintliler dört ikide şöyle diyor. Kahyalarda aranan başlıca nitelik güvenilir olmalarıdır. Güvenilir olmalı, olmalarıdır. Kahya ne demek? Emanet ettiğin, değerli şeylerini emanet ettiğin kişidir. Tanrı bizden güvenilir olmamızı istiyor. Güvenilir olmayan kişiye neyinizi emanet edebilirsiniz? Evet, başlıca nitelik güvenilir olmak. Kendisinin güvenilir olduğu gibi Rab adına iman eden her kişiden güvenilir olmasını istiyor. Matta yirmi beş, on dört otuzda İsa bir benzetme anlatıyor. Emanet para benzetmesi. Okuyalım şimdi onu. Matta yirmi beş, on dört, otuz. Göksel egemenlik, yolculuğa çıkan bir adamın kölelerini çağırıp malını onlara emanet etmesine benzer. Adam her birinin yeteneğine göre birine beş, birine iki, birine de bir talant vererek yola çıktı. Beş talant alan hemen gidip bu parayı işletti ve beş talant daha kazandı. İki talant alan da iki talant daha kazandı. Bir talant alan ise gidip toprağı kazdı ve efendisinin parasını sakladı. Uzun zaman sonra bu kölelerin efendisi döndü, onlarla hesaplaşmaya oturdu. Beş talant alan gelip beş talant daha getirdi. Efendimiz dedi, bana beş talant emanet etmiştiniz, bak beş talant daha kazandım. Efendisi ona, aferin, iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. İki talant da, iki talant alan da geldi. Efendimiz dedi, bana iki talant emanet etmiştin. Bak iki talant daha kazandım. Efendisi ona, aferin iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. Sonra bir talant alan geldi. Efendimiz dedi, senin sert bir adam olduğunu biliyorum. Ek, ekmediğin yerden biçer, harman savurmadığın yerden devşirirsin. Ben bu nedenle korktum, gidip senin verdiğin talantı toprağa gömdüm. İşte al paranı.
Efendisi ona şu karşılığı verdi. Kötü ve tembel köle. Ekmediğim yerden biçtiğimi, harman savurmadığım yerden devşirdiğimi bildiğine göre paramı faize vermeliydin. Ben de geldiğimde onu faiziyle geri, geri alırdım. Haydi elindeki talantı alın, on talantı olana verin. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek ve, bu, ve o bolluk içinde olacak. Ama kimde yoksa kendisinde olan da elinden alınacak. Şu yararsız köleyi dışarıya karanlığa atın, orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır. O zaman çoğaltmaktan bahsediyor değil mi? Küçük işlerde sadıksak büyük işlere getirileceğiz demektir. Küçük işlerde sadık olmayan büyük işlere kim getirir ki? Bu benzetme aracılığıyla Rab bize üç şey göstermek istiyor. Rab bize kendisine ait olanı emanet etmiştir. Çünkü özde bizim olan hiçbir şey yoktur. Ve her şeyin sahibi Rabbin kendisidir. O zaman, o zaman kullandığımız her şeyi, hayatımız bile ona aittir. O zaman çoğaltmak lazım. Sevgimizi çoğaltmamız lazım. Merhameti çoğaltmamız lazım. Rabbin karakterine uygun bir karaktere doğru kendimizi değiştirmemiz lazım. İkinci olarak hayat bir yatırımdır. Ve şunu unutmayalım ki her yatırımda bir risk vardır. Aynı şekilde dünyanın gözüyle Rab için yatırım yapmak da risk işidir. Günün birinde bir hesaplaşma olacak. Rab bizlere bıraktığı her bir emanetten dolayı hesap soracak. Evet. Aferin, iyi köle mi de duymak istiyorsun? Yoksa öbürkü gibi ben senden korktum da yapamadım. Hiçbir şey üretemedim. Hiçbir şey yapmadım. Yaparsın. Rab seni nasıl seviyorsa Rab bütün insanları seviyor. Kötü insanları da seviyor. İşte onun sevgisini nasıl az önce okuduk. İsa ile alay ettiler çarmıhtayken. Kuşku duydular. Ama buna rağmen İsa onları sevdi. Buna rağmen kendini çarmıhtayken ne dedi? Baba onları bağışla, onlar ne yaptığını bilmiyor dedi. O zaman her birimizin vereceği, Tanrı'nın bize verdiği küçük işler var. Hiçbir şey yapmıyor musun? Yoldan geçen birine nasılsın demek bile, bir garibanı sevindirmek Rabbin gözünde büyük iş aslında. Küçük iş gibi görünen o şeyler gerçek büyük iş. Ama insanlar böyle büyük ibadetler, büyük tapınaklarda tapınmayı büyük iş olarak görüyor. Rabbin gözünde küçük işler aslında büyük işlerdir.
Rab size neler verdi, neler emanet etti? Biliyor musunuz? Her şeyi sayabilirsin aslında, değil mi? Hayatını, dünyayı teslim etti aslında ya, değil mi? Yaratılışı hatırlayın. Altı gün her şeyi yarattı. Tanrı ne dedi? İyi oldu. Her günün sonunda iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Ve son gün ne dedi? İnsanı yarattı ve o iyi oldu, iyi oldu dediği, yarattığı her şeyi insana teslim etti. O zaman insanın, insan Tanrı'nın emanetçisidir. O zaman emanetçi güvenilir olmak demektir. Kahya güvenilir olmak demektir. Rab her bir kişiye ruhsal armağan verdi, maddi imkanlar verdi, aile verdi, kimine çocuklar verdi. Bu kilise içinde, buradaki topluluk içinde önder olarak Josh ve bana ve daha sonra da hepimize topluluğunu emanet etti. Sorumluluğumuz var. Kilisenin önderi ben olabilirim belki ama sorumluluk hepimizin. Değil mi? Rab bize emanet ettiği bütün bu şeylere iyi bakmamızı istiyor. İstiyor derken olduğu gibi korumamızı değil, yapıp, yatırım yapıp çoğaltmamızı istiyor. Ve onlarla ilgilenmemizi istiyor. Ve Rab kilisesinde daha çok kişinin olmasını istiyor. Ve aynı zamanda olgun insanların olmasını istiyor. Burada iki, dört, altı kişi, beş kişi, üç kişi, on kişi, elli kişi, yüz kişi olabiliriz. Ama her birimiz dışarıdaki, her birimiz bir talant gibi düşünün. Bir talant, iki talant olur. Her biriniz beş talant olduğunuzu düşünün. Beş talant, on talant olduğunu düşünün. Sadece sayıda değil, ruhta, olgunlukta, Tanrı'ya hizmet edecek, Tanrı'nın emanet ettiği emaneti koruyacak ve o emaneti çoğaltacak her birimizin sorumluluğu var. Ve Rab daha çok hizmet edenler olsun istiyor. Her birimizin hizmet edenler olmamızı istiyor. Bunların da olması için Rab bizim güvenilir birer kahyalar olmamızı istiyor. Bağlılık konusunun ikinci bir tarafı da sadece Tanrı'ya bağımlılık değil, bağlılık değil, Tanrı'ya sadakat değil, birbirimize de bağlılık önemli Tanrı'nın gözünde. Birbirimize de sadakat önemli. Rabbe bağlı olmalıyız, birbirimize bağlı olmalıyız.
Yalnız Rab'be karşı değil, aynı zamanda birbirimize karşı da sadık olmalıyız. Romalılar on, Romalılar on iki on, birbirinize kardeşlik sevgisiyle bağlı olun. Birbirinize saygı göstermekte yarışın. Birbirinize saygı gösterin demiyor. Birbirinize saygı göstermekte yarışın. Yarış. Birbirinize kardeşlik sevgisiyle bağlı olun diyor. Ve biz ne kadar bağlıyız birbirimize? Bugün onu sorgulayabiliriz aslında kendi kendimize. Rab birbirimize sadık olmamızı ve bağlanmamızı istiyor. Ama birbirimize bağlanmakta da bir risk var. Değil mi? Bazen bağlandığımız insanlar bizi yüzüstü bırakabiliyor. Bazen güvenimizi sarsabiliyor. Bizleri terk edebiliyor. Veya hoşlanmadığımız bir şeyler yapabiliyor. Kızdırabiliyor belki, öfkelendirebiliyor belki. Ama her şeye rağmen İsa'nın söylediği sözü hatırlayalım. Ne dedi? Birbirinizi sevin ötesinde düşmanlarınızı sevin diyor yani. İsa düşmanlarını bile sevdi. O zaman birbirimizi sevmemiz daha kolay. Ne dedik? Risk var. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, yine de Rab bizden sadık olmamızı ve birbirimize bağlı olmamızı istiyor. Birbirimize bağlı oldukça, birbirimize tutundukça bu Rab için çok faydalı ve kazançlı bir yatırım olacaktır. Biz kardeşleri Rabbin bereketlemesini istiyor muyuz? Birbirimizi bereketlemesini istiyor muyuz? Evet, Rab, Coşkun abi seni bereketlemek istiyor. Zeynep seni bereketlemek istiyor. Her birimizi bereketlemek istiyor. Ama sizlerin de başkalarını bereketlemenizi istiyor. Bazen birbirimize yaklaşmak düdüklü tencere gibi olabilir. Basınç artar. Tehlike olabilir. Bazen hiç tencere patladı mı düdüklü tencere? Bir sefer patladı, elim yanmıştı mesela. Zaman zaman küçük patlamalar olabilir. Ama Rab bunları da kullanır. Rab zayıflıklarımızı da kullanır ve Rab bizi kaldırır. Peki biz ne yapıyoruz? Gerçekten kardeşlerimizi kaldırıyor muyuz? Kaldırmalıyız. Kaldırmamız gerektiğini biliyoruz ama bazen farkında olmuyoruz ama hatırlayalım. Rab birbirimizi kaldırmamızı, birbirimizin yükünü taşımamızı istiyor. Petrus Gölde yürürken batmaya başladı. Rab ne yaptı? Tuttu elinden, kaldırdı. Çekti, çıkardı. Ve birbirimize aynı şekilde Rabbin yaptığı gibi yapmamız lazım. Birinci Samuel on iki yirmi dört diyor ki, yalnız Rab'den korkun. Ona bağlılıkla ve bütün yüreğinizle kulluk edin. Onun sizler için ne görkemli işler yaptığını bir düşünün. Geçmişte o büyük şeyler yaptıysa bugün de yapacaktır. Ama biz kendimizi güvenilir ve sadık kahyalar olarak hazırlayalım. Unutmayalım ki Rab, Rabbin sadakati sınırsızdır, sonsuzdur. Bizim sadakatimiz Rabbin sadakati gibi olmasa bile her durumda Rab sadık kalacaktır. Biz sadık kalmasak bile sadık kalacaktır. Kutsal kitabın başından sonuna kadar görebiliriz. Onun halkı hep sadık kalmadı. Birçok yerde görüyoruz. Mısır'dan çıktı, çölde sadık kalmadı. Gündelik ekmek istediler, Rab ekmek verdi, sadık kalmadı. Oraya gitti, sadık kalmadı. Buraya gitti, sadık kalmadı. Bizim aslında kutsal kitaptaki İsrail biziz, biz. Benim, sensin. Orada bizi temsil ediyor. Biz dünyayı çöl olarak görürsen, çölde gündelik ekmeğini verecektir, çölde bile verecektir. İsa çölde denendiği zaman İblis geldi, ne dedi? Elindeki ekmeği taşı, e, elindeki taşı ekmeğe çevirebilirsin. Sen Tanrı'nın oğlusun, çevir. Hayır. Yapabilir. Ama yaşamayı öğrenmemiz için, onun gibi sadık kalabilmemiz için yapması gereken şey kendisine hizmet değil, bize hizmet etmek için İsa geldi çünkü. Kendisi için bir şey yapmak için değil, bizim için bir şey yapmak için geldi. Onun için Rab sadıktır. Sadık olduğunu unutmayalım ve sadık kalalım. Çevremizdeki insanlar bize sadık olmasalar da bizim yine de her zaman, her durumda sadık olmamızı bekliyor Rab. Biz sadık olmayı bilirsek, sadakat gösterirsek o insanlar da Rab'de yaşamanın ne demek olduğunu bizden görecektir ve özenecektir ve gelecektir ve onlar da yapacaktır. Ve Rabbi tanıma fırsatı olacaktır. O zaman Yeremya'nın ağıtları ne diyor? üç, yirmi iki, yirmi üçte. Diyor ki Rabbin sevgisi hiç tükenmez. Merhameti asla son bulmaz. Her sabah tazelenir onlar, sadakatin büyüktür.
O zaman bunu ilahi olarak söyleyelim şimdi, sonra kapatalım. Rab sizleri bereketlesin.